Kızımın anaokulu sınıfına yeni gelen anne herkesi kendi kurallarına uydurmaya kalktı. Kızımı hedef alınca savaş başladı. Masumiyetin en saf haliydi kızım Lily. Gözlerinin içi gülerek anaokuluna başladığı o ilk günler hayatımız bir tablo gibiydi. Parlak renkler, neşeli fırça darbeleri. Ta ki o bildirim gelene kadar. Sınıf grubunun sohbeti hareketlenmişti. Merhaba millet. Ben Sarah Miller ve kızım Tiffany bugün buraya transfer oldu. Mesajı takip eden hoş geldin ve selam zincirleri ekranı adeta bir şenlik alanına çevirmişti. Tam ben de kendi içten selamlama mesajımı yazmaya hazırlanırken kocaman bir metin bloğu belirdi. Okuduğum her kelimeyle kaşlarım biraz daha çatıldı. Tiffany'nin annesinden önemli duyuru. Sınıftaki kızlar lütfen dikkat. Önümüzdeki haftadan itibaren kızımın her gün ne giydiğinin bir fotoğrafını yayınlayacağım. Lütfen çocuğunuzun aynı şeyi giymediğinden emin olun. Ayrıca herkesten kullandığımız çamaşır deterjanının aynı markasına geçmesini rica ediyorum. Kızımın burnu çok hassastır ve diğer kokulara tahammül edemez. Son olarak kızım sezaryen doğumlu ve biraz çekingendir. Bu yüzden çocuklarınıza ona zorbalık yapmamalarını söylemenizi ve her zaman öncelikli davranıldığından emin olmanızı rica ediyorum. O an düşündüm. Bu sadece yeni bir öğrenci değil. Bu, biz sıradan ölümlülerle takılmaya tenezzül eden bir kraliyet prensesiydi. Sohbetteki bazı anneler hemen itiraz etmeye başladı. Kara'nın annesi, ciddi misin? Çocuğumun ne giydiği seni ilgilendirmez, neden sana ayak uydurmak zorundayız? Jessica'nın annesi, kesinlikle. Bir de senin deterjanını mı kullanacağız? Benim oğlumun da alerjileri var ve biz özel ürünler kullanıyoruz. Başka bir anne, evet, kim yaptı senin çocuğunu sınıfın kraliçesi? Benim çocuğum da özel. Sohbet hızla bir tartışmaya dönüştü. Genellikle bu tür saçmalıklara sadece kıkırdar geçerdim. Öğretmen yöneticiydi ve genellikle duruma müdahale ederdi. Bir sorun görmediğimden işlerimi halletmek için sohbeti susturdum. Sonra bana bir özel mesaj geldi. Lily'nin arkadaşı Emily'nin annesi Alisa'dandı. Selam canım, bana gelen mesaj sana da geldi mi? Bir an anlamadım. Şaşkınlıkla ekrana baktım ve hangi mesaj diye cevap verdim. Cevap neredeyse anında geldi. Grubun yeni mesajının bir ekran görüntüsü. Ama bu sefer Sarah Miller'dan değil, Tiffany'nin kendisinden. Küçük kız annesinin telefonunu veya belki de kendi telefonunu kullanarak sınıf grubuna yazmıştı. Uzun bir metindi, kibirle yüklü, şımarıklığın en üst düzeyde ifadesi. Merhaba çocuklar, ben Tiffany. Sadece şunu söylemek istedim, ben sizin gibi değilim. Farklı bir aileden geliyorum. Daha temiz, daha eğitimli, daha kibar. Bu yüzden lavanta sabunuyla yıkanmadıysanız bana yaklaşmayın. Ayrıca gürültüyü sevmem. Sesiniz sinir bozucuysa benden uzak durun ve eğer fakir veya çirkinseniz üzgünüm ama arkadaş olamayız. Gözlerimi kapattım. Derin bir nefes aldım. Bu gerçek miydi? 5 yaşında bir kız çocuğu bu tür şeyler mi yazıyordu? Grubu tekrar açtım. Ekran görüntüleri çoktan paylaşılıyordu. Öğretmen henüz sesini çıkarmamıştı. Tüm grup alevler içindeydi ve ben de kızım Lily ile oturma odası halısında boya kalemleriyle oynuyorduk. Okulu bir sosyal savaş alanına çevirdiklerini bilemeyecek kadar masumdu. Tepki vermem biraz zaman aldı ama gruba döndüğümde Tiffany'nin annesinin çevrimiçi olduğunu ve yazdığını gördüm. Herkes Tiffany sadece oynuyordu. Çok zengin bir hayal gücü var. Lütfen bunu büyütmeyelim.
O sadece özel bir çocuk. Özel. O kelime yine. İşte o an beni gerçekten neyin rahatsız ettiğini anladım. Sadece o kadının kibri değildi. Sadece hepimizin aynı deterjanı almasını veya kıyafetleri tekrarlamamasını istemek gibi absürt bir heves de değildi. Her şeyin, kesinlikle her şeyin onun kızı etrafında döndüğü fikriydi. Sanki diğer çocuklar özel bir tiyatrodaki figüranlardı. Ben karışan biri değilimdir, ciddi söylüyorum. Okul grubunun neredeyse bir yılında günaydın ve doğum günü kutlu olsundan fazlasını göndermemiştim. Ama o anda sessiz kalamazdım. Sakin ama kararlı bir şekilde yazdım. Sara, tüm çocuklar özeldir. Kızınızın diğerlerinden daha değerli olduğunu düşündüğü bir ortam yaratmak adil ya da sağlıklı değil ve bu tür mesajlar yazmak veya yazmasına izin vermek kabul edilemez. Sınıf arkadaşlarını çirkin veya fakir diye nitelendirmek bu zorbalıktır. Bu erken yaşta acımasızlıktır. Bunu göremiyorsanız belki de bir anne olarak duruşunuzu yeniden düşünmeniz gerekiyor. Mesaj birkaç saniye orada kaldı. Gördüğünü fark ettim. Sessizlik. Sonra başka bir anne alkış emojisi gönderdi. Sonra bir başkası ve bir başkası. Kısa süre sonra mesaj grupta sabitlendi. Ve sonra bir bomba, öğretmen bir sesli mesaj gönderdi. Herkese iyi akşamlar. Neler olup bittiğinin farkındayım. Koordinasyonla az önce konuştum. Herhangi bir çocuk veya veliden gelen bu tür davranışlar kabul edilemez. Okulumuz karşılıklı saygıya değer verir. Tiffany'nin ailesi acil bir toplantıya çağrılacak. Bu arada herkesten grupta nezaketi korumalarını rica ediyorum. Çocukların duygusal güvenliği her şeyden önce gelir. Ve sanki bir fırtına geçmişti. Sarah sustu. Tiffany de. Haftanın geri kalanında günün kıyafeti fotoğrafları görünmedi. Deterjan talepleri yoktu. Kraliyet duyuruları da. Ama o cuma akşamı Lily'yi okuldan almak için gittiğimde ağlayarak bana koştu. Parkta Tiffany onu kaydıraktan itmiş ve annen bir cadı, beni üzdüğüne pişman olacak demişti. Sabrım tam orada tükendi. Lily'yi kucağıma aldım, doğruca müdürün ofisine gittim. Mesajları gösterdim, olanları anlattım, harekete geçilmesini istedim. Müdür çok nazikti ama çekingendi. Anladığını ancak okulun kapsayıcı olduğunu ve hassas profilli bir öğrenciyi basitçe uzaklaştıramayacaklarını söyledi. Oradan kan beynime sıçramış halde ayrıldım ve işte o an anladım ki eğer kimse kızımı korumayacaksa ben koruyacaktım ve sadece korumakla kalmayacaktım. O kadına ve sıradan insanların üzerine basabileceklerini düşünen herkese en sessiz annelerin bile sevdiklerine dokunulduğunda nasıl ses çıkaracaklarını gösterecektim. Bu hikaye yeni başlıyordu ve eğer bunun okul grubunda biteceğini sanıyorsa çok yanılıyordu. Çünkü ben nazikim ama aptal değilim ve kızımla uğraşan herkes her annenin şekerden yapılmadığını acı bir şekilde öğrenir. O gece dışarıdan sessizdim ama içimde fırtınalar kopuyordu. Lily dizlerindeki bantlarla huzurlu bir şekilde uyurken ben yatak odamın tavanına bakıyordum, kalbim kaynıyordu. Bu sadece parkta bir düşüş değildi. Bu o düşüşün anlamıydı. Cezasızlığın, ihmalin, kibrin sembolü. Dizüstü bilgisayarımı açtım ve başladım. Sarah Miller hakkında her şeyi araştırdım. Çok da zor olmadı. Halka açık sosyal medya hesapları, aktif bir LinkedIn profili, tasarımcı kıyafetler içinde kızının sergileyen fotoğraflarıyla dolu Instagram profili ve prensesim dünyanın en iyisini hak ediyor Ve dünya ona uyum sağlamalı gibi başlıklar. Ve arka planda dikkatimi çeken bir görüntü. Çalıştığı şirketin üniforması, çeşitliliği ve kapsayıcılığı savunmasıyla ünlü bir çok uluslu şirket. İşte ben de bunu yaptım. Ertesi sabah yeni bir profesyonel profil oluşturdum ve şirketin uyum departmanına bir e-posta gönderdim. Resmi, doğrudan, kusursuz. Sayın yetkili, şirketinizin bir çalışanı olan Bayan Sarah Miller'ı içeren okul öncesi çağındaki çocukların okul ortamında ayrımcı ve utanç verici davranışlarla ilgili son derece ciddi bir durumu bildirmek isterim. Çalışanınızın elitist, tacizci ve ayrımcı davranışlarını diğer çocuklara karşı sergilediği, ayrıca kızı Tiffany'nin de bu tür davranışları çoğaltmasına izin verdiği ebeveyn gruplarındaki herkese açık ve doğrudan mesajların ekran görüntülerini ekliyorum. Şirketinizin sosyal ve etik sorumluluğa, özellikle çeşitlilik ve kapsayıcılık gibi konularda değer verdiğini anlıyorum. Bu nedenle bu tür tutumların kurumun imajına verebileceği etki göz önüne alındığında dahili bir soruşturmanın tutarlı olacağına inanıyorum. Tüm ekran görüntülerini ekledim, gönderdim. Ondan sonra günlerdir hissetmediğim bir sakinlikle duş aldım. Öğleden sonra ilk sonuç ortaya çıktı. Öğretmenin sesli mesajından bu yana nispeten sessiz olan sınıf grubuna Sarah'ın kendisinden yeni bir mesaj geldi. Uzun bir metindi ama bu sefer kibir değil, panik doluydu. İyi akşamlar. Lütfen beni taciz etmeyi bırakmanızı rica ediyorum. Biri mesajlarımı çalıştığım şirkete göndermiş ve dahili olarak soruşturuluyorum. Bu tüm sınırları aştı. Ben bir anneyim. Kızımı korumaya çalışıyorum. Kusursuz değilim. Ama haksız yere saldırıya uğruyorum. Lütfen durun. Grup birkaç dakika sessiz kaldı. Ta ki Jessica'nın annesi aşağılandığı için yorgun düşmüş birinin soğukluğuyla cevap verene kadar sadece ektiklerini biçiyorsun. Ve sonra sanki herkes ilk adımı atacak birini beklemiş gibi düzinelerce mesaj geldi. Kızlarımızı ifşa ettin. Grubu sanki kızının çalışanlarıymışız gibi kontrol etmek istedin. Hiçbir şey için özür dilemedin. Kızın benimkine zarar verdiğinde bile. Para sana dokunulmazlık mı veriyor sanıyorsun? Sarah gruptan ayrıldı. Cevap vermedi. Ertesi gün Lily'yi okula bırakmaya gittiğimde koordinatör beni konuşmak için çağırdı. İdari değerlendirmelerden sonra Tiffany'nin belirsiz bir süre için okula devam etmeyeceğini, ailenin onu kendi ebeveynlik tarzlarına daha uygun bir kuruma nakletmeyi seçtiğini söyledi ve ilk kez içtenlikle gülümsedim. Bu saf bir intikam değildi. Bu adaletti. Bir egonun topuklu bir ayakkabıdan düşüşünün ağırlığıydı. Ama evrenin geri ödeme için daha da ironik yolları vardı. Ertesi hafta Lily'nin sınıf arkadaşlarından birinin babasından bir telefon aldım. Sarah ile aynı şirkette çalışıyormuş. İsim vermeden bir çalışanın disiplin iznine çıkarıldığını ve okul gruplarını anne şefkati kılığına girmiş hoşgörüsüzlüğü yaymak için bir sahne olarak kullandığına dair söylentilerin dolaştığını söyledi. Ondan sonra Sarah'ın Instagram hesabı ortadan kayboldu.
Tiffany'nin profili silindi ve parfümlü çamaşırların prensesinden geriye kalan tek anı
Onun buyurgan tonunun yankıları ve zarafetten yoksun bir düşüşün utanç verici sessizliğiydi. Ama yine de bir şey beni rahatsız ediyordu. Savaşı kazanmış olmama rağmen içimde bir şey biliyordu. Benim gibi diğer anneler, diğer gruplarda, diğer okullarda korku veya utanç yüzünden susturulan birçok Sara ile hala acı çekiyorlardı. İşte o an fikir aklıma geldi. İsimsiz ama gerçek bir hikaye olan bir makale, bir köşe yazısı yazmaya başladım. Önce bir anneler forumunda, sonra bir başkasında ve bir başkasında yayınladım. Hikaye viral oldu. Binlerce yorum, İnsanlar aynı şeyin kendilerinde de olduğunu söylüyordu. Kadınlar elitist anneler tarafından nasıl aşağılandıklarını anlatıyorlardı. Çocuklarının modaya uygun spor ayakkabıları veya ithal laktozsuz öğle yemekleri olmadığı için nasıl dışlandıklarını. Sadece intikamdan daha büyük bir şey yaratmıştım. Bir uyarı yaratmıştım. Ve bu sadece başlangıçtı. Hikayem anneler forumlarında yankı bulduktan sonra her köşeden mesajlar almaya başladım. Kocaeli'den bir kadın, kızının diğer kızlarla aynı marka babetleri giymediği için tüm okul etkinliklerinden nasıl dışlandığını yazdı. İzmir'in iç kesimlerinden bir anne, oğlunun, ebeveynleri okulun yetersiz beslenme standartlarına sahip çocukları yasaklamasını talep eden küçük bir sınıf arkadaşı tarafından kirli şey olarak adlandırıldığını bildirdi. Bu beni isyan ettirdi ama aynı zamanda bana bir amaç verdi. Her mesaja özenle, rehberlikle ve esas olarak dinleyerek yanıt vermeye başladım. Çünkü annelik endişesi kılığına girmiş bir elitle yalnız kalmanın nasıl bir şey olduğunu biliyordum. Gerçekte kamufle edilmiş bir saldırı olan sahte bir şefkat. Ve en kötüsü bu kadınların çoğu zaten yıkılmış olduklarında tacizi fark ediyorlardı. İşte o zaman Sarah Miller üzerindeki zaferimin bir gedik açtığını fark ettim. Daha ileri gitmeliydim. Bir haber portalında davranış köşesinde çalışan bir arkadaşımı aradım. Olanları tüm delilleriyle birlikte detaylı bir şekilde anlattım. Şok oldu. Beni isimsiz bir röportaj için aradı. Kabul ettim. Makale 3 gün sonra Toksik Annelik İmparatorluğu, Anneler Çocukluğun Kötü Adamları olduğunda başlığıyla yayınlandı. Patladı. Yorumlar, paylaşımlar, e-postalar, yerel gazete, TV. Bir haftadan kısa bir sürede şehrin kendi eğitim departmanı tarafından düzenlenen okul zorbalığı üzerine bir tartışma çemberinde konuşmak üzere davet edildim. Ve sonra birdenbire anaokulu sınıf grubunda sadece görünmez bir anne olan ben bir direniş referansı haline geldim. Ama bu kısım güzeldi. Şimdi acı kısma geri dönelim. Rapor çıktıktan birkaç gün sonra isimsiz bir mesaj aldım. İsim yoktu. Sadece bir fotoğraf. Kızım Lily'nin okul bahçesindeydi. Başı önde. Bir kadın parmağını ona doğrultuyordu. Ardından bir sesli mesaj geldi. Belki şimdi damgalanmış bir kız olmanın nasıl bir şey olduğunu anlarsın. Savaş istedin, alacaksın. Ama kızını kalkan olarak kullanma. Nefes alamadım. Titriyordum. O kadın, o sefil varlık okuldan uzaklaştırıldıktan sonra bile kızımın okulunun etrafında dolaşıyordu. Alenen aşağılanmakla yetinmemişti. En kirli yolla bir çocuğu kullanarak misilleme yapmak istiyordu. Arabaya bindim ve doğruca okula gittim. Kamera kayıtlarını görmek için talepte bulundum. Koordinatör tereddüt etti Ama izin verdi. Ve işte oradaydı. Sarah dışarıda üçüncü taraf bir çalışanla konuşuyordu. Görünüşe göre bir tanıdıktı. Lily'nin teneffüse çıkmasını bekledi ve yaklaştı. Dokunmadı ama konuştu. Alçak bir şeyler. Kızımı ayakta, korkmuş, teneffüsün geri kalanında oynamadan bırakan bir şeyler. Şok geçirdim. Bir insan 5 yaşındaki bir çocuğa bunu nasıl yapabilir? Doğruca polis karakoluna gittim. Suç duyurusunda bulundum. Görüntüleri aldım. Koruma kararı için başvurdum. Okula haber verildi. Üçüncü taraf çalışan kovuldu. Ama tüm bunlara rağmen içimde bir şey onun durmayacağını söylüyordu. Ve ben de durmayacaktım. Zaten ses çıkarmıştım. Zaten ifşa etmiştim. Zaten birkaç seviyede kazanmıştım. Ama şimdi iş kişiseldi. Çünkü bir anneyi WhatsApp grubunda aşağılamak başka bir şey. Bir çocuğu, benim çocuğumu travmatize etmek ise çok farklı bir şey. Araştırmaya başladım. Sarah'ın adresini, kızının yeni okulunu, arkadaş çevresini öğrendim. Ve o zaman anladım ki sadece işinden çıkarılmamış, kocası da boşanma davası açmıştı. Şaşırtıcı bir şekilde o da Sarah'ın kibrinin hedefi olmuştu. Ve halka açık ifşaatla birlikte annesiyle yaşamayı reddeden büyük oğlunu da alarak evden ayrılmaya karar vermişti. Artık yalnızdı, işsiz, evliliği bitmiş, desteksiz ve yine de nefret saçmaya devam ediyordu. Bu bana sadece onun her zaman nasıl biri olduğunu kanıtladı. Fark şimdi sosyal gösterişi olmadan maskenin düşmüş olmasıydı. Bu yüzden son adımı atmaya karar verdim. Tüm verileri, tüm görüntüleri, benim gibi önceki okul gruplarında onunla acı çeken annelerin tüm tanıklıklarını topladım. Hukuki destekle, çevrimiçi olarak Gizli İstismara Karşı Anneler adında küçük, gayri resmi bir dernek kurdum. Tanıklıkları yayınladım, vakaları topladım, sanal toplantılar düzenledim. Ve sonra başka bir bomba patladı. Tiffany'nin daha önce okuduğu bir okuldan bir baba, Sarah'ın tekerlekli sandalye kullanan bir kızı okuldan atmak için yönetimi nasıl zorladığını açıkladı. Çünkü ona göre kız çok yer kaplıyor ve grup etkinliklerini geciktiriyordu. Bu hikaye viral oldu. Bloglarda, podcastlerde, hatta bir haber kanalında yer aldı. Sarah ayın en nefret edilen ismi oldu ve sonunda ortadan kayboldu. Numarası devre dışı bırakıldı, evi satışa çıkarıldı, Tiffany okuldan tekrar uzaklaştırıldı. Onlardan bir daha haber alamadık. Ama neden olduğu acı geçmesi zaman alacaktı. Kızım zaman zaman hala soruyordu. O teyze bana neden yük olduğumu söyledi ve ben de kalbim parçalanmış halde sadece çünkü sevmeyi bilmeyen insanlar var. Ama annem biliyor ve bir daha kimsenin sana bunu yapmasına asla izin vermeyecek dedim ve bu doğruydu. Bir daha asla. Zaman geçti ama yara kaldı. Lily tekrar oynamaya, tekrar gülümsemeye başladı. Ama eskisi gibi değildi. Okul avlusuna sanki kendi dünyasıymış gibi girerdi. Sarah ile olan olaydan sonra tereddüt ediyordu. Gözlemliyordu. Sadece kendisinin tanımlayabildiği bir şey arıyordu gözleriyle. Ağızlarıyla sana gülümseyen ama sözleriyle seni bıçaklayan insanlar olduğunu çok erken öğrenmiş gibiydi. Ben de değiştim. Asla adaleti kendi ellerimle arayan biri olmadım. Her zaman sürece, akla, doğru olana inandım. Ama olanlar bize öğretti ki Doğru olanın gerçekleşmesi için genellikle cesur birine ihtiyaç vardır. Ve şimdi bende bolca cesaret vardı. Cesaret ve hafıza. Gizli İstismara Karşı Anneler grubunun toplantılarından birinde bir katılımcı beni felç eden bir şey paylaştı. 3 yıl öncesine ait bir şikayet dosyasıydı. Başka bir anne, başka bir okul grubu, başka bir şehir ama aynı isim Sarah Miller. Hikaye ürkütücü derecede benzerdi. Sarah tüm velilerden çocukların öğle yemeği standardını iyileştirmek için aylık katkı yapmalarını talep etmişti. Çünkü toptan yiyecek alan insanların çocuklarının kendi kızıyla oturmasının absürt olduğunu düşünüyordu. Bir anne işbirliği yapmayı reddettiğinde Sarah okul grubunda kadının kızının öğle yemeğini alenen ifşa etmiş, bunu çocuk gelişimi için yetersiz bir yemek olarak nitelendirmişti. Çocuk ağlamış, yemek kaygısı geliştirmiş ve okul değiştirmek zorunda kalmıştı. Şikayet, Sarah'ın kendisine karşı tanıklık eden herkesi dava etmekle tehdit etmesi nedeniyle yetersiz delil yüzünden rafa kaldırılmıştı. Ama şimdi elimizdeki her şeyle, belgelenmiş her şeyle, ortaya çıkan tüm yeni mağdurlarla senaryo farklıydı. Bu yeni bilgiyi koruma kararı sürecinde bana yardımcı olan avukata götürdüm. Gülümsedi ve şimdi bir davranış kalıbımız var dedi. Ve buna dayanarak toplu bir hukuk davası açtık. Haber şehirde bir bomba gibi patladı. İlk kez sessizlik içinde acı çeken anneler ses buldu. Artık bir WhatsApp kavgası değildi. Delillerle, tanıklıklarla, gerçek acılarla desteklenen resmi bir eylemdi.
Ön duruşma günü adliyenin bekleme odasında yanımda bazı annelerle oturduğumu hatırlıyorum. Her biri kendi travmasıyla, kendi hikayesiyle, hepsi birbirinden farklı ama aynı zalim tarafından birleştirilmişti. Ve sonra o girdi. Sarah daha önceki kusursuz, kendinden emin, kızının taçlı ve özel dikilmiş elbiseli fotoğraflarını paylaşan kadından farklıydı. Şimdi kırışık elbiseler giyiyordu, saçları özensizce toplanmış, kaybolmuş bir bakışla neredeyse acıdım, neredeyse. Ama yargıcın karşısına oturup bu anneler abartıyor, kıskançlar. Hep öylelerdi. Ben sadece kızım için en iyisini istedim demesi yeterli oldu. Ve dizleri sıyrılmış kızımı, isimsiz mesajı, teneffüsteki sessizliği, doğru dürüst yazmayı bile bilmeyen ama aşağılanmanın nasıl bir şey olduğunu anlamış bir çocuğun gözlerindeki korkuyu hatırladım. Tanıklığım sırasında ağlamadım, titremedim. Göğsünde kinlerden daha güçlü bir şey taşıyan birinin kararlılığıyla konuştum. Bir annenin hafızası. Sayın Yargıç, sorun çamaşır deterjanı değildi. Ne de kıyafetler, ne de koku. Sorun, bu kadının çocukları sosyal bir satranç tahtasındaki piyonlar gibi bölmeye çalıştığı zehirdi. Ve toplum buna karşı sessiz kaldığında bu büyür, tekrarlanır, yıkıcı olur. Uyarı eksikliğinden değil, izin fazlalığından. Sarah ailelere tazminat ödemeye mahkum edildi. Maddi olarak küçük ama kamuoyunda bir ceza olarak kaydedilecek kadar. Artık hiçbir okulun onu geçmişi olmadan kabul etmeyeceği kadar. Yeniden başlamaya çalıştığında her seferinde kendini açıklamak zorunda kalacağı kadar. Ama en önemlisi para değildi, uyarıydı. Dünyadaki tüm Sarahlara artık cezasız kalmayacaksınız. O gün eve döndüm, Lily'nin yerde dağınık duran çizimleriyle uyuduğunu gördüm ve adaletin bir şekilde yerine getirildiğini hissettim. Ve işte o an orada durmayacağıma karar verdim.
Küçük de olsa bir kanal açtım. Çocuklarda mikroagresyonları nasıl tespit edeceğimi, Bir annenin endişe kılığına girmiş dışlamayı ne zaman dayattığını, nasıl fark edeceğimi, nasıl tepki vereceğimi, nasıl bildireceğimi, nasıl kendimi koruyacağımı açıklayan videolarla kanal büyüdü. Anneler yorum yapmaya, paylaşmaya, teşekkür etmeye başladı ve dahası okullarda, gruplarda, toplantılarda ses çıkarmaya başladılar. Korku taraf değiştirdi ama hayatın kendi döngüleri vardır. Ertesi yıl okulda bir pedagojik toplantıya katılırken bir çalışan beni kenara çekti. "Affedersiniz ama siz Lily'nin annesisiniz, değil mi?" Evet. Bir şey mi oldu? Bana gülümsedi. Yorgun bir gülümseme ama samimiydi. Her şey için size teşekkür etmek istedim. Kovulan çalışanla arkadaştım. Yani Sarah'ın kızınıza yaklaşmasına yardım eden kişi. Her gün pişman olduğunu, ne yaptığını bilmediğini ve ondan sonra bu tür şeylere bir daha asla gözlerini kapamadığını söyledi. Bu beni şaşırttı. Ne bir kurtuluş ne de bir özür beklemiyordum. Ama orada okul koridorunun ortasında zincirin kırıldığını fark ettim. Birer birer Sarahlar silahsızlandırılıyordu ve her bir anne ayağa kalktığında diğerleri de aynısını yapmak için güvende hissediyordu. Belki sadece kendim için kazanmadım. Belki sonunda hepimiz içindi. Kanalın başarısı en iyi hayallerimde bile tahmin edemeyeceğim bir şeydi. Önce çocuklarınızın dışlandığını nasıl anlarsınız? Okul gruplarında önyargıyı gizleyen ifadeler ve bir yetişkinin kibirinin bir çocuğa ne zaman zarar verdiği gibi konularda kısa ve doğrudan videolarla başladı. Kısa süre sonra yorumlar, konu istekleri, röportaj davetleri geldi. Ama ışıkla birlikte gölge de gelir. Videolara yorum yapan sahte profiller ortaya çıkmaya başladı. Kötü niyetli yorumlar diğer anneleri travmatize ettiğimi, benim gibi kadınların zayıf çocukların nedeni olduğunu, Tiffany'nin sadece bulunduğu ortama göre çok eğitimli ve rafine bir çocuk olduğunu söylüyorlardı.
Bu yorumlar hep aynı tondaydı. Agresif, savunmacı, üstünlük kılığında zehir dolu. Bazıları çok fazla bilgiyle geliyordu. Sanki yazanlar halka açık videolarda olmayan detayları biliyormuş gibi. İki satır okumanız Sarah veya ona çok yakın biri olduğunu anlamak için yeterliydi. İlklerini görmezden geldim, sonrakileri engelledim. Ama kızımın tam adını anmaya başladıklarında okulunu açıklamakla, gerçekte kim olduğunu göstermekle ve militan annenin evde ne öğrettiğini ifşa etmekle tehdit ettiklerinde artık buna izin veremeyeceğimi anladım. Tekrar polis karakoluna gittim. Dijital takip ve siber zorbalık için suç duyurusunda bulundum. Ekran görüntülerini, bağlantıları, profillerin sahte olduğuna dair kanıtları sundum. Bu seferki memur daha doğrudan konuştu. Kaybetmeyi bilmeyen biriyle uğraştınız. Sarah parçalanıyordu ve hala sahip olduğunu düşündüğü tek güce, korku gücüne sarılmaya çalışıyordu. Ama o beni artık tanımıyordu çünkü artık sadece benim için değildi. Ne Lily için ne de diğer anneler için. Şimdi inşa ettiğim şey içindi. Çocuğunun dışarıda kaldığını görerek sessizce ağlayan her kadın için. Kapalı bir sitede yaşamadığı için aşağılık muamelesi gören her baba için. Standart olmadığı için çok erken yaşta yargılanmanın ne olduğunu anlayan her çocuk için.
Devam ettim. Büyüdüm. Eyalet çapında bir çocuk duygusal sağlığı konferansında konuşmak üzere çağrıldım. Erken sosyal dışlanmanın etkilerini gösteren bir dosya sundum. Tiffany'nin davasından isimsiz olarak bahsettim ama mesajı açık bıraktım. Alkışlar, başka konferanslara davetler aldım. Psikologları, pedagogları ve hatta öğretmenleri kanal videolarına katılmaya davet ettim. Ama bu toplantılardan birinde beklenmedik bir şey oldu. Bir konuşmanın sonunda bir kadın bana yaklaştı. 40'lı yaşlarının biraz üzerinde olmalıydı. Ağırbaşlı, sade giysilerle. Ama bakışları, bakışları bana ağır bir yük taşıdığını söylüyordu. "Size bir şey söyleyebilir miyim?" diye sordu. "Elbette," diye cevap verdim, gülümseyerek. Derin bir nefes aldı, tereddüt etti. Sonra hepsini bir kerede dışarı vurdu. "Tiffany'nin bakıcısı olarak 2 yıl çalıştım. Şehrinize taşınmadan önce. Felç oldum," diye devam etti. O kızın neye dönüştüğünü yakından gördüm. Kötü olduğu için değil, bunun için kalıplandığı için. Annesi ona üstünlük cümleleri tekrarlattırdı. Sanki bir eğitimmiş gibi ayna karşısında alaycı gülümsemeler pratik yaptırdı. Eğer kusursuz olursan diğer anneler kendini küçük hisseder ve kendilerini küçük hissettiklerinde istediğini yaparlar derdi. Cevap veremedim. Şok olmuştum, midem bulanıyordu. Bir gün bunun yanlış olduğunu, kendini sevme kılığına girmiş bir zulüm öğrettiğini söyledim. Ve ne yaptı biliyor musunuz? Kovulduğumu söyledi. Kızının küçük düşünen insanlarla temas kurmasını istemediğini söyledi. Sessizce korku içinde ayrıldım ve uzun süre sustum. Ta ki sizin konuşmaya başladığınızı görene kadar. Ta ki deli olmadığımı, bunun gerçekten de bir istismar olduğunu anlayana kadar. Gizlenmiş ama gerçek. Bana içinde deliller bulunan bir zarf uzattı. Fotoğraflar, mesajlar, Sarah'ın okula taleplerle gönderdiği notların kopyaları, Tiffany'ye nasıl davranılması gerektiğine dair talimatlar, diğer çocukların giydiği kıyafetler hakkında, pembe giyen bu kız dışlanmalı gibi gözlemler içeren notlar. Kendi evinin içinden özel bir dosyaydı ve şimdi ellerimdeydi. Derin bir nefes aldım, duygularımı bastırdım ve bunun ne anlama geldiğini tahmin edemezsiniz, dedim. Edebiliyorum, diye cevap verdi. Şimdi kimse abarttığınızı söyleyemeyecek. Bu materyalle avukatım şimdi toplu manevi tazminat ve ayrımcı çocuk davranışına teşvik için yeni bir dava başlattı. Daha ağır, daha eksiksiz. Şimdi elimizde tam resim vardı. Sadece zulme izin vermekle kalmayıp onu öğreten bir anne. Ve sonra o gün geldi. En tatlı bildirimi aldım. Sarah Miller resmen çağrılmıştı. Yargıç ikna edici delillere dayanarak sürecin başlamasına izin vermişti. Bir duruşma olacaktı. Bir soruşturma olacaktı. Ve büyük olasılıkla kesin bir yargı kararı olacaktı. O gün şimdi 7 yaşında olan Lily ile oturdum ve seni sözleriyle inciten teyzeyi hatırlıyor musun? Dedim. Başını salladı. Ona sözlerin sonuçları olduğunu öğretecekler. Kızım gülümsedi. Ve sen de başka çocuklara söyleyeceksin, değil mi? Her zaman, diye cevap verdim. Çünkü hiçbir çocuk susturulmayı hak etmez. Sen de, hiç kimse de.
Ve bana sımsıkı sarıldı. Sanki sahip olduğu annenin sadece öğleden sonra atıştırmalıkları hazırlayan ve uyku hikayeleri okuyan kişi olmadığını anlayan biri gibiydi. O onun için savaşan, kaçmayan, yılmayan ve en uydurma tehditlerle bile karşılaşsa hiçbir annenin kendisine en değerli olanı korumak için izin alması gerekmediğini bilen kişiydi. Savaş bitmekten çok uzaktı. Ama artık titreyenler biz değildik. Son duruşma günü gökyüzünün önemli bir şeyin olmak üzere olduğunu bildiği o gri sabahlardan biri gibi geldi. En iyi kıyafetimi giydim, kibirle değil, o odada diğer birçok anneyi temsil ettiğimi bildiğim için. Tüm belgelerim, fotoğraflarım, kanıtlarımla dolu dosyamı aldım ve çıkmadan önce derin bir nefes aldım. Adliye binası tıklım tıklımdı. Gruptan bazı anneler beni desteklemeye gelmişti. Diğerleri ise uzun süre diğer anneleri, eğitimcileri ve hatta çocukları sindiren kadını kendi gözleriyle görmek için gelmişti. Ve işte oradaydı Sarah Miller. Ama bu sefer topuklu ayakkabılar, kusursuz makyaj veya dokunulmaz olduğuna inanan birinin bakışıyla değildi. Bitkin görünüyordu. Koyu, sade kıyafetler giymiş, saçları özensizce toplanmıştı. Avukatının yanında oturuyordu ama ona bakmıyordu bile. Elleri hafifçe titriyordu. Yargıç girdiğinde ve oturum başladığında hava ağırlaştı. Sanki havanın ağırlığı varmış gibi. Süreç ciddiydi ve ilk kez yaptığı her şey tek bir yerde toplanmıştı. Artık dağınık ekran görüntülerinde veya anne grubu dedikodularında değildi. Artık resmiydi. Ağırlığı vardı, sonucu vardı. İlk tanık S.
Paulo'dan bir anneydi. Sarah'nın kızını Tiffany ile yaşaması için fazla dağınık olduğu gerekçesiyle okuldan nasıl attırdığını anlattı. Sonra Tiffany'nin eski okulundan yıllar önce kovulmuş bir çalışan, kızın bir okul ünlüsü gibi davranmaya nasıl zorlandığını, hatta kızımın diğerlerinden daha önemli hissettiğinden emin olun gibi ifadeler içeren günlük tablolar aldığını açıkladı. Sonra sıra bana geldi. Ayağa kalktım, belirtilen yere yürüdüm ve doğrudan yargıca baktım. Sarah'ya değil. O zaten söyleyeceklerimi biliyordu ve içten içe zaten duymuştu. Sadece dinlemek istemiyordu. "Sayın Yargıç," diye başladım kararlı bir sesle. "Buradayım çünkü annelerin korkuyla susturulmaması gerektiğine inanıyorum. Çünkü çocuklar ebeveynlerinin kibirinin bedelini ödememeliler. Çünkü 5 yaşındaki kızım bir okul grubundaki basit bir mesajla başlayan zehirli davranışlar yüzünden aşağılandı, dışlandı, korkutuldu. Ama bu daha büyük bir şeyle ilgili. Bir kalıpla, parayla ve sosyal manipülasyonla maskelenmiş duygusal istismarın bir tekrarıyla karşı karşıyayız. Bu kadın kızına insanların diğerlerinden daha değerli olduğunu ve bu değerin kokularda, kıyafetlerde ve statüde yattığını öğretti. Ve bu bir sınıfa girdiğinde, Sayın Yargıç, zehir haline gelir. Yayılan, benlik saygısını öldüren, okuma yazma öğrenmeden bile travmatize eden bir zehir. Ben sadece kızım için burada değilim. Buraya gelemeyen diğer herkes için buradayım." Sessizlik oldu. Ses yoktu, öksürük yoktu, sandalye sürüklemesi yoktu. Sarah sonradan konuşmaya çalıştı. Haklı çıkarmaya çalıştı. Yaptığı her şeyin kızını korumaya çalıştığını, dünyanın acımasız olduğunu ve anlaşılmadığını söyledi. Ama sesinde güç yoktu. Kelimelerle değil, adalet biçiminde yankı gibi geri dönen kendi eylemleriyle yenilmişti. Yargıç netti. Sarah'ı ilgili ailelere tazminat ödemeye mahkum etti. Kararın ilçenin resmi bir kanalında yayınlanmasını emretti ve zorunlu bir ebeveyn yeniden eğitim programına katılmasını kararlaştırdı.
Bundan daha fazlası, neden olunan zararların tesadüfi olmadığını kamuoyunda kabul etti. Bunlar inşa edilmiş, tekrarlanmış, öngörülmüştü. Adliyeden çıktığımda gökyüzü çoktan açılıyordu. Işık sokağa dokunuyordu. Sanki dış dünya içeride bıraktığımızdan farklıydı. Ve bir anlamda öyleydi. Kızım beni arabada bekliyordu. Çok sevdiği bir boyama kitabıyla oynuyordu. Beni görünce sadece çocukların sunabileceği o masum, saf bir şekilde gülümsedi. Arabaya bindim ve küçük elini tuttum. "Bitti aşkım," dedim boğuk bir sesle. Annen sözünü tuttu. Bana şaşkınlıkla baktı ama gülümsedi. Detayları anlamasına gerek yoktu. Sadece güvende olduğunu biliyordu ve bu yeterliydi. Sonraki günlerde yankı büyüktü. Karar seminerlerde referans oldu. Ülkenin dört bir yanından annelerden artık savaşabileceklerini, saygı talep etmenin abartı olmadığını bildiklerini söyleyen e-postalar geldi. Lily'nin okul müdürü beni arayarak teşekkür etti. Okulun da öğrendiğini, artık öğretmenlerin daha dikkatli, daha eğitimli, daha insan olduğunu söyledi ve yavaş yavaş sıradan hayatıma döndüm. Ama bir daha asla eskisi gibi olmadım. Zamanla Lily tamamen iyileşti. Koşmaya, oynamaya, özgürce gülmeye geri döndü. Onu okul kapısına bıraktığımda bir daha arkasına bakmadı. O teyzenin neden ona yük olduğunu bir daha sormadı. Sarah'ya gelince tanıdıklar aracılığıyla başka bir şehre taşındığını öğrendim. Başka bir yerde yeniden başlamaya çalıştı ama internetle, kayıtlarla, bıraktığı izle artık görünmez değildi. Nefretle değil ama uyanıklıkla tanınan ve hatırlanan biriydi. Ve Tiffany'ye gelince onu bir daha hiç görmedik. Bir yanım o boğucu anneden uzakta empati nedir öğrenme şansı bulduğunu umuyor. Dünyanın hayali bir taç etrafında dönmediğini ve gerçek prenseslerin aşağılamadığını, kucakladığını öğrenmiştir. Bugün kanalımla, işimle, kızımla, sesimle devam ediyorum. Çünkü bu hikayede öğrendiğim şey annelerin birleştiğinde dünyanın en güçlü gücü olduğudur.
Sessizliğin zalimi koruduğunu ve hiçbirimizin yalnız olmadığını. Bu hikaye benimkisiydi ama senin de olabilir.